Tamlama dediğimiz özellik aslında birden fazla sözcüğün tamlama eki alarak bir arada kullanılmasıdır diyebiliriz. Yani tamlamada bunu söyleyebiliriz. Şimdi burada e, belirtili isim tamlaması şeklinde eğer kullanılacaksa, yani o zaman biz şunu yapmamız gerekiyor. Belirtili isim tamlamasında. Belirtili isim tamlamasında hem tamlayan hem de tamlanan ek alır. Peki ne eki alır bunlar? Onlardan biraz bahsedelim. Şu sağ tarafa doğru bakın. Tavuğun, tavuğun suyu örneğine bakalım. Şimdi eğer bu bölüm şöyle ele alınırsa tavuğun ifadesi burada tamlayan olarak karşımıza gelir. Tamlayanlar ilgi eki alır. Burada yani ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün şeklinde kullanılabilir. Yani burada e, ilgi eki dediğimiz şudur. Çekim eki olmakla beraber isimlere gelir ve ilgi eki olarak kullanılır. Bu bölüm tamlayan ve bu da ilgi eki alıyor. Peki. Diğer bölüm ise tamlanandır. Bir isim tamlamasında mutlaka tamlanan bulunur. Yani tamlananın olmadığı bir isim tamlaması düşünülemez. Burada tamlananlar ise iyelik eki alır. İyelik eki alır. İye, bakın iye sözcüğü sahip demektir. Ait demektir. Dolayısıyla bu isimler de yine kullanılabilir, karşımıza gelebilir. Yani sahiplik eki, e, aitlik eki. Mesela bazı tamlamalarda e, aitlik ilgisi olarak adlandırılır. Yani bazı kaynaklar böyle alıyor. İkisi de ek alırsa o zaman buna e, iyelik eki ve diyeceğiz tabii ki ve e, hem ilgi hem iyelik ekini aldıysa belirtili isim tamlaması diyeceğiz. Belirti, yani burada tamlayanın ek aldığı, yani tamlayanın ekli olduğu belirtili bir isim tamlaması. Ekli, belirtili, ekli, belirtili biçiminde. Yani ikisi de burada e, ek alır. Şimdi Burada bir şöyle bir detay verilebilir. Mesela birinci kişili anladı ya da şey bir yani birinci kişi iyelik eki almıştır ya da ikinci kişi iyelik eki almıştır gibi. Orada biraz detay verelim. Şimdi ben, sen, o, biz, siz, onlar ifadelerine eğer burada benim, senin, onun, onun, o, nun, bizim, sizin, onların ifadelerini getirdiğimizde burası ne olmuş oluyor? İlgi eki. Önüne hemen bir isim getirelim. Mesela kısa bir şey olsun. Ee, hemen bir isim olsun. Şu boşluğa sığsın istiyorum. Benim adım, senin adın, onun adı, bizim adımız, sizin adınız, sizin adınız, onların adları. Bak şimdi. Burada şu bölüm, mesela şu yeşil kalemle yazdığım bölüm ne olacak? Burada iyelik eki olacak. Yani eğer biz şu formüle göre yaparsak burada benim, senin, onun, bizim, sizin, onların ifadelerinden herhangi birini getirip doğru olup olmadığını kontrol ederse, yani şu yöntemi uygularsa burada kolayca bulabiliriz bir sözcüğün iyelik eki alıp almadığını. Mesela benim suyu, senin suyu, onun suyu. Bak onun ifadesi geldi. Bu altı sözcükten, şunlardan herhangi biri bir sözcüğün önüne gelmişse orada iyelik eki vardır diyebiliriz. Burada tabii hemen örneğimizi tamamlayalım. Senin adın, mesela onun adı, bizim adımız, bizim adımız, sizin adınız, onların adları. Şu bölüm iyelik ekini gösteriyor. Burada hemen şunu yapacaksınız. Kaçıncı kişi mesela iyelik eki aldı? Buradan hemen yukarıdan aşağı bir, iki, üç sıralayın. Kesin üçten ikiyi. bir, iki, üç. Üsttekiler tekil, alttakiler ise çoğul olacaktır. Mesela ikinci, ikinci çoğul kişisi ya da ikinci çoğul iyelik eki dediğimizde siz gelecek aklımıza, sizin adınız. Hiç ezber yapmadan ilgi ve ek, iyelik eklerini bu şekilde gösterebiliriz. Bunu değerlendirebiliriz. Peki burada burada ikisi de tamlayan da tamlanan da ek aldıysa ne diyeceğiz? Belirtili. Bakın ilgi eki ek alır, yani burada tamlayan ek alırsa, ilgi eki kullanılmışsa ekli belirtili diyeceğiz. Peki o zaman bir de şunu görelim. Bir de şunu görelim. Belirtisiz isim tamlaması. Burada eksiz bir halde, eksiz yani belirtisiz, eksiz, belirtisiz, yani ilgi ekinin olmadığı, yani tavuk suyu biçiminde kullanılan bir tamlama olarak düşünelim. Burada nedir? Eksizdir, belirtisizdir. Yağmur kokusu, pencere kenarı. Mesela Türkçe öğretmeni de öyledir. O da belirtisiz isim tamlamasıdır. Eğer e, tamlayan kısmı ek almadıysa, eksizse burada ne diyeceğiz? Belirtisiz isim tamlaması diyeceğiz. Bir diğer özellik mesela zincirleme isim tamlaması. Zincirleme isim tamlamasında da zincirleme isim tamlamasında da e, aslında birden çok isim tamlamasının iç içe geçtiği, birden çok isim tamlamasının iç içe geçtiği bir e, oluşum söz konusudur. Yani burada normalde tavuğun suyu ifadesinde tavuğun suyu ifadesinde normalde ne var? Belirtili isim tamlaması var. Ama tavuğun suyunun suyu dersek, yani zaten buradaki belirtili isim tamlamasına bir de tamlanan eklersek bunun adı ne olur? Zincirleme isim tamlaması olur diyeceğiz. Zincirleme isim tamlaması olur diyeceğiz. Burada mesela belediye otobüsü. Belediye otobüsü kendi başına bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Belediye otobüsünün rengi dediğimizde üç isim yan yana geldi en az. Dolayısıyla zincirleme ortaya çıktı. Mesela Türkiye'nin eğitim sorunları. Eğitim sorunları ifadesi zaten belirtili isim tamlamasıydı. Bu önüne bir tamlayan aldı. Türkiye'nin eğitim sorunları şeklinde kullanıldı. Burada ne ortaya çıktı? Zincirleme isim tamlaması ortaya çıktı. Burada hemen Şöyle bir e, pratik yapalım. Ondan sonra e, bu konunun pekişeceğini düşünüyorum. Hemen gösterelim. Benim klasik örneğimdir. Eğer tavuk suyu gibi kalıp bir örnekte gördüysek, burada ek almadıysa, tamlayan ek almadıysa bu belirtisiz isim tamlaması. Eğer tavuğun suyu denilirse burada tamlayan ek aldı, belirtili isim tamlaması. Yine bir başka özellik, o da tavuğun suyunun suyu şeklinde olursa buna da zincirleme isim tamlaması diyeceğiz. Bu şekilde değerlendireceğiz. Zincirleme isim tamlamasında dediğim gibi zaten en az üç isim olmalı ve kendi içinde tamlama kurmuşken bir tamlayan veya tamlanan alarak e, anlam bilgisi pekişmeli diyeceğiz. Burada yani isimlerin oluşturduğu bir grup olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tamlamaların. Yani isim tamlaması iki sözcükte isim olarak kullanılacak. Eğer tamlayan ek almazsa belirtisiz, tamlayan ek alırsa belirtili, en az üç isim yan yana gelir, yeni bir oluşum içerisine girerse zincirleme olacak. Bunu da e, belirtmiş olalım. Pekala. Ee, şimdi kaç dakikamız var çocuklar? üç dakikamız var.
Üç dakika var hocam.
Tamamdır. Şöyle değerlendirme yapacağız. O son bölüm iyice anlaşılsın. Ondan sonra e, devam edelim. Hani o şimdi birinci tekil iyelik eki, o ikinci tekil iyelik eki işi anlaşılsın. Ondan sonra bitirelim dersi. Şimdi burada şunu yapacaksınız. Ee, ya kağıdınızın köşesine şöyle yazın. Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Şimdi zaten tamlamayı bulurken bunlar ek alacak. Yani sen bir sözcüğün eğer önüne benim, senin, onun, bizim, sizin, onların ifadelerini getirebiliyorsan burada zaten tamlama vardır. Tamlama olan yerde de iyelik eki mutlaka vardır. Yani burada e, Daha farklı bir örnek verelim. Hep ad olmasın. Benim ara, bak bunu zihin kendisi tamamlar. Mesela tamamlayalım. Bak benim arabam. Burası kaçıncı kişi? Birinci tekil. Hemen şuna bakalım. İkinci tekil. Burası üçüncü tekil. Yani bir, iki, üç. Şöyle yapın. bir, iki, üç. Üstten kesin üçlüyü. Aşağıdakilere de çoğul deyin, üsttekilere tekil deyin. Bu şekilde sıralarsınız. Hiç hata yapmazsınız bu formülle. Yine hemen araba ismini yazalım. Mutlaka isim kullanmamız gerekiyor. Burada ne yapacağız? Senin araban şeklinde olacak. Yani ikinci tekil kişi iyelik eki olacak. Zaten şu bölüm ilgi eki olarak kullanılacak. Yani tamlayan olacak. Şu taraf iyelik eki olacak. Tamlanan olarak kullanılacak. Yani biz eğer birinci tekil kişi iyelik eki dediğimizde hemen M ekini göreceğiz orada. Peki. Devam edelim. Mesela onun arabası şeklinde olacak. Yine bizim arabamız biçiminde olacak. Ve sizin arabanız. Evet. Onların arabaları şeklinde kullanılacak. Yani burada bu halde göreceğiz. Diyelim ki şöyle bir örneğimiz olsun. Okulun duvarı. Şunu yapmanızı bekliyorum aslında. Yani burada